on dokuz Mayıs iki bin yirmi beş Pazartesi, KurtuluşTayiz, Akşam Gazetesi. Kandil'den C H P'ye Lozan pası. Terörsüz Türkiye sürecine karşı muhalefetin köpürtmeyi başardığı tartışmaların başında Lozan geliyor. P K K'dan pası alan C H P, Terörsüz Türkiye sürecine karşı ilk argümanını da elde etmiş oldu. P K K metinlerinde, konuşmalarında sanki bugüne kadar hiç geçmiyormuş gibi C H P ve muhalefet medyası, devletle örgüt arasında Lozan'ın kazanımlarını ortadan kaldırmaya dönük bir anlaşmanın var olduğu şayiasını yayarak Terörsüz Türkiye sürecine karşın toplumsal bir itiraz üretmeye koyuldu. P K K zaten Lozan'ı ortadan kaldırmak için kurulmadı mı? Örgüt, ayrılıkçı ve bölücü hedefler doğrultusunda kırk yedi yıldır terör uygulamıyor mu? P K K silahlıyken Lozan'ı ortadan kaldırmaya çalışmıyordu da şimdi örgütünü feshedip silahları bıraktığında mı Lozan'ı ortadan kaldıracak? Teröre karşı tek zafer kazanan iktidarın P K K'ya taviz vermesi düşünülebilir mi? Tavizi veren P K K iken neden Erdoğan'mış gibi yansıtılıyor? Akla ziyan bu teorilerin pratikte işe yaramadığı da söylenemez. C H P Genel Başkanı Özgür Özel başta olmak üzere muhalefet aktörleri bu söylemi tekrarlayıp durduğunda sorgulama ve akli melekelerini kullanma hususunda sıkıntı yaşayan, fanatikleşmiş yandaşların aklı karışıyor. Kulağa pek mantıklı gelmese de iktidar aleyhinde bir söylemi tekrarlamanın dayanılmaz hafifliğine kapılmamak elde değil. Toplumda ciddi bir karşılığı olmasa da küçümsenmeyecek bir kafa karışıklığı yarattığı da doğru. Lozan elden gidiyor söylemi, C H P'nin kodlarıyla uyumlu bir karşı propaganda işlevi görüyor. Bugüne kadar kendisini hep Cumhuriyet değerlerinin koruyucusu ve kollayıcısı bir kale olarak lanse eden C H P'nin yalan da olsa bu söyleme sarılması işine geliyor. Ancak burada gözden kaçırılmaması gereken husus, C H P'nin iktidara karşı Kandil'den aldığı paslarla argüman üretmeye çabalaması. Anlaşılıyor ki Kandil, C H P'yi menzilinde tutabilmek için bu tür karşı propaganda işlevi görecek söylem üretmeyi sürdürecek. P K K İmralı'ya karşı açıktan karşı çıkamayacağı için arkasından dolanıp bu işi elinden geldikçe zorlaştıracak. P K K'nın C H P'ye ihtiyaç duyması normal. Fakat anormal olan C H P'nin sürece karşı argümanlarını Kandil'den gelen paslarla üretmesi. Bu paslaşmalar terörsüz Türkiye sürecini ileride sabote edebilecek bir potansiyel barındırıyor. Süreç sabote olursa Kandil ve C H P arasında başlayan bu karşılıklı alışveriş üzerinden olur. Şimdiden söyleyelim.